Bir gün Behlül, Halife Harun Reşid'in yanında oturmuştu. Bazı büyük ve saygın kimseler de halifenin yanında oturmuşlardı. Her zaman olduğu gibi halife yine Behlül'e takılmak istedi. O sırada ahırdan kişneme sesleri duyuldu. Halife Behlül'le alay etmek için, "Git bak bakalım bu hayvan ne diyor, galiba seninle bir işi var," dedi. Behlül ahıra gidip geldi ve şöyle dedi. "Efendi, sana yazık değil mi bu eşeklerle oturmuşsun? Çabucak oradan ayrıl, yoksa eşeklikleri sana da tesir edebilir."
Behlül uzunca bir süre ortalarda görünmedi. Sonra bir gün üstü başı toz toprak içinde uzun bir yolculuktan dönmüş haliyle çıka geldi ve doğruca Halife Harun Reşid'in huzuruna çıktı. Harun Reşit merakla sordu. Bu ne hal Behlül? Nereden geliyorsun böyle? Behlül sakin bir şekilde cevap verdi. Cehennemden geliyorum ey hükümdar. Halife şaşkınlıkla ne işin vardı cehennemde? Evde tandıra ateş lazım oldu da ateş almaya gittim. Halife gülümseyerek peki getirdin mi bari? Hayır efendim, getiremedim. Cehennemin bekçileriyle görüştüm. Onlar dediler ki burada ateş olmaz. Buraya ateşi herkes dünyadan kendisi getirir. Bu hikaye bize hatırlatıyor ki cehennem ateşini biz kendi amellerimizle hazırlarız. Salih ameller işleyerek ahiretimizi aydınlatalım. Allah hepimizi doğru yoldan ayırmasın. Siz de hayatınızda unutamadığınız bir hikmetin dersini yorumlarda paylaşır mısınız? Selametle kalın.
Behlül Dâna, hikmet sahibi bir veli, bir gün Halife Harun Reşid'in sarayına geldi. Halife o sırada tahtında değildi. Sarayın içinde de yoktu. Behlül Dâna boş tahtı görünce düşündü. Fırsattan istifade eden Behlül, halifenin tahtına oturdu. Bir hikmeti vardı elbet. Koruma görevlileri gelip Behlül'ü göründü, hemen onu tahttan indirip dövmeye başladılar. Halife Harun Reşit geldiğinde Behlül'ün ağladığını gördü. "Neden ağlıyorsun?" diye sordu görevliler. "Tahtınıza oturduğu için onu cezalandırdık efendim," dediler. Behlül Dâna şöyle dedi. "Ben kendim için değil, senin için ağlıyorum. Ben bu tahta bir kez oturdum, bu kadar dayak yedim. Sen her gün oturuyorsun, ahirette ne kadar ceza göreceksin? Dünya makamları geçicidir. Asıl olan ahiret hayatı ve Allah'ın rızasıdır. Her makam bir imtihandır. Allah hepimizi makam ve mevki imtihanında başarılı kılsın." Siz bu hikayeden nasıl bir ders çıkardınız? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Halife Harun Reşit bir gün sarayında Behlül-i Dâna ile sohbet ediyordu.
İkisi de birbirinden çok farklı hayatlar yaşayan ama hikmetin yollarını arayan insanlardı. Halife, "Ey Behlül, sana sarayımda bir oda ve hizmetçiler vereyim. Bu eski elbiselerden kurtul, yenilerini giy. İnsanlar arasına karış," dedi. Bunun üzerine Behlül, "Müsaade ederseniz bir danışayım," dedi. Halife şaşırarak, "Kime danışacaksın? Kimsen yok ki," diye sordu. Behlül ise, "Ben danışacağım yeri biliyorum," diyerek oradan ayrıldı. Harun Reşid merak edip adamlarını Behlül'ü takip etmeleri için gönderdi. Behlül, şehir dışındaki bir çöplüğe gitti. Behlül çöplüğün başında eğilip sanki çöplerle konuşuyordu. Çöpler ona, "Biz de vaktiyle en güzel yiyeceklerdik. Sevgi ve itibarımız vardı. İnsanlar arasına karışınca bu hale geldik. Sen de insanların arasına karışma," dediler. Behlül saraya döndüğünde halife, "Söyle bakalım cevabını," dedi. Behlül, "Danıştım efendim, İnsanlar arasına karışmam mümkün değil," diye cevap verdi. Halife, "Sen çöplere danışmışsın," deyince Behlül çöplerden duyduklarını anlattı. Bu sözlerdeki derin hikmeti anlayan Harun Reşit, "Haklısın," deyip düşüncelere daldı. Dünya malı ve makamı geçicidir. Asıl olan kalpteki temizlik ve Allah'a yakınlıktır. Siz bu hikayeden nasıl bir ders çıkardınız? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Allah hepimize hikmet kapılarını açsın.
Hırsı bırak da yorulma. Geçimde tamaha kapılma. Niçin malı cem edersin? Kime topladın bilemezsin. Rızık vaktiyle ayrıldı. Suizan faydasız kaldı. Her hırs sahibi fakirdir. Her kanaatkar da zengindir.